Toprak değerlidir. Üretmek değerlidir. İnsan değerlidir. Güven, adaletli rekabet değerlidir. Biz değerlerimizle büyüyen bir milletiz. Topyekün milli mücadelemizde değerler ekonomimizi korumak için haksız kazanca dur diyen ticaretin yanındayız. İstihdam sağlayan, üreten markaların yanındayız. Toplumun refahı için tüketim kalitesini artırmanın, ahilik anlayışının yanındayız. Biz İstanbul PERDER olarak sizin yanınızdayız. Gıda ve perakende sektöründe yerel zincirlerin küresel pazardaki paylarını büyütmeye, markalaşmalarını sağlamaya kararlıyız. Yerli perakendenin gücüne inanıyoruz. Buradayız. Markalarımızı yerel perakendeyle buluşturup ulusal marka olmalarını sağlıyor, iş birliktelikleriyle katma değer üretiyoruz. Biz birlikte varız. Birlikte güçlüyüz. Biz değerler ekonomisinin gücüyüz. Biz perakende sektörünün güvencesiyiz. İstanbul PERDER. Yerel marketler size yeter.